Hiç düşündünüz mü? İnsan davranışlarını şekillendiren en önemli faktörler nelerdir? İnsan zihni ve davranışları karmaşık bir ağ gibi pek çok etkenden etkilenir. Gelin insan davranışlarını yönlendiren beş önemli faktörü birlikte keşfedelim. Genetik miras. Aileden gelen özellikler davranışlarımızı nasıl etkiliyor? Çevresel etkiler. Çocukluğumuzdaki çevre, kararlarımız üzerinde nasıl bir iz bırakıyor? Sosyal etkileşimler. Arkadaşlıklar ve toplumsal roller bizi nasıl yönlendiriyor? Psikolojik faktörler. Duygularımız ve düşünce kalıplarımız kararlarımızı nasıl şekillendiriyor? Kültürel ve toplumsal normlar. İçinde yaşadığımız kültür ve toplum davranışlarımızı ne kadar yönlendiriyor? Bu tür içeriklerle kendinize değer katmak için abone olmayı unutmayın.